Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'in İspanya'dan yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bildiğiniz üzere Malaga Film Festivali için İspanya'da bulunmakta ve bugün İspanyadaki ikinci günü ve tabii ki bugünü günü de fanlarıyla sevenleriyle birlikte geçiren Kerem Bürsin, bu özel anları sosyal medya hesaplarından paylaşıldı. Herkes yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzu çok beğeniyor ve büyük bir ilgi gösteriyor. İşte sizler için bu ilgi dolu anlardan birkaç tanesini videomuza ekleyerek yayınlıyoruz. Umarız ki bu tarz videoları beğeniyorsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız, gözünüz kulak